Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz kızlar. Size yeni bir tane detoksla karşı. Aslında ben detoks yapmıyorum ama bu beslenme benim kan grubuma göre uyuyor. Ve o yüzden bu hafta topluca 3 günlük detoks yapıyoruz. Bunu daha önce duyurmuştum. Ama ben size bir diyetisyenimize ait olan diyet listesini vereceğim ve hepimiz birlikte uygulayacağız. Bu diyetisyen de Berin Yiğit. Berin Yiğit'i de YouTube kanalında takip edebilirsiniz. Eğer yeni kanalıma geldiyseniz önce <laughs> bana abone olun. Zili açın ve benimle birlikte zayıflayın. Şunu burada belirteyim mi arkadaşlar? Öncelikle burada giriş listeyi vereceğim ama ben 2 öğün beslenen, tek öğün beslenen, 3 günlük açlık oruçları yapan, 36 saatliği de sürekli yapan, haftada bir yapan bir insanım. O yüzden ben 5 öğünle yapamam. Ben bu sisteme, yani bu listeye 2 öğün olarak devam edeceğim ama sizler şey olarak devam edeceksiniz. 5 öğün olarak, arzu 3 öğün olarak, bu size kalmış bir şey. Ben 2 öğüncüyüm yani, hatta 2 öğün bana fazla geliyor bugünlerde, ancak form tutabiliyorum kan değeriyle ilgili. Tek öğün benim için idealdir aslında şu an. Ben ona öyle dedikten sonra size söyleyeyim. Şimdi detoksla ilgili bilgi vereyim ben size. Kabak detoksunun su içeriği biraz fazladır. Hatta Hazreti Yusuf kuyuda çıkartınca ilk kabak veriyorlar. Şifadır. Lif içeriği yüksektir. Besin değeri de yüksektir. O yüzden bizi tok tutar. Diyetisyenlere baş tacıdır. Bağırsakları çalıştırıyor, kabızlığı iyi geliyor, toksinlerden kurtuluyoruz. Kabak detoksuyla da 3 günde 3 kilo oran verilir deniliyor ama arkadaşlar ben bunu çok araştırdım. Yani her yerde böyle yazıyor. Bakın. Kişinin metabolizma, yaşı, durumu, kan değerleri hepsi etkendir. Ben 900 gram veririm, siz 3 kilo verirsiniz. Hatta 5 kilo verenler bile var yani. Bu kişiden kişiye değişiyor. Adı böyle geçiyor yani. Ya onu da bilmiyorum neden öyle geçiyor. Hiç bilmiyorum. Bunu yapamayacak olan kişiler, bu detoksu hamileler yapamaz, emziren anneler yapamaz, çocuklar, kronik hastalığı olanlar yapamaz. Bunu buradan uyarayım. 3 günde uzun süre tek bir besinle de beslenmez arkadaşlar, böyle yazıyor. 3 günden fazla yapmıyoruz bunu, burada bilin. Bunu da söyleyeyim. Vücudu arındırmak adına bu kür 3 günde kahve ve siyah çay tüketilmiyor. Siyah çay içmeyeceğiz, kahve içmeyeceğiz, ben de içmeyeceğim. Şeker içeren ve paketli gıdalar tüketmeyin diyor. Günde en az 2 litre su için. Bitki çayı olarak günde 3 kupa yeşil çay, meta beyaz çay, rezene tüketebilirsiniz. Ben maden suyu içeceğim. Maden suyu içilebiliyor. Gün içerisinde hareketli olun ancak ağır sporlar yapmayın deniliyor. Anlatabiliyor muyum? İlk günlük detoks listesini veriyorum size. Kahvaltı 2 adet yumurta, Az yağda omlet ya da haşlayabilirsiniz. 2 parmak peynir, bolca söğüş salata. Yani domates salata orada da var. 2 şeyimiz burada var. Yumurtamız orada da kabağımız var. Öğlen 2 adet rendelenmiş kabak sote, 1 tatlı kaşığı zeytinyağda sotelenmiş. Geçen yaptığım tarif, 1 kase yoğurt, bolca baharat ve ince kıyım dereotu, maydanoz, nane eklenmiş. Nane ekleyebilirsiniz arkadaşlar öğle porsiyon için. İkindi bir bardak kefir, benim de kefirim var. Bir porsiyon meyve. Bakın bir porsiyon meyve. Burada da gördüğünüz üzere ayva var. Eşim akşam köyden getirdi. Elma var. Akşam 2 adet jülyen doğranmış çiğ kabak, 1 kase yoğurt, 2 tam ceviz, dereotu, kekik, pul biber. Şimdi de birinci gün böyle besleniyoruz arkadaşlar. Tabii sporumuzu yapıyoruz. Bunu da unutmayın. İkinci gün 2 yumurtalı dereotlu maydanozlu omlet, 2 parmak peynir, 5 adet zeytin. Sınırsız, öyle de sınırsız kabak çorbası diyor. Tarif ektedir. Bunun tarifi de Berrin Form'dan Sente diye bir yerden alıyorum arkadaşlar. Sınırsız kabak çorbası tarifi ektir diyor. İkindi bir porsiyon meyve. Akşam sınırsız kabak çorbası tarif ektedir diyor. Tekrar yine tarifi de vereceğim size. Üçüncü kahvaltı, 1 adet yumurta, 2 adet kaşığı lor peyniri, yeşillik. Üçüncü gün menüsüdür bu. Öğle 2 adet fırında pişmiş kabak, 1 kase yoğurt, bol baharat. Tarifte baharat mix diye yazıyor. 2 adet fırında pişmiş kabak, 1 kase yoğurt. Çok da güzel tarifi var arkadaşlar. Şöyle geçiyorum. İkindi için geçiyorum. Bir porsiyon meyve, 10 adet çiğ badem, bir kase kabak püresi, bir dilim esmer ekmek. Akşamda bir kase kabak püresi, bir dilim esmer ekmek. Baharat mix tarifi dediği de arkadaşlar bak burada kilo vermeye çok önemli bakın. Bu küf çok önemli. Toz zencefil, toz serçe, kimyon, karabiber, acı pul biber, sumak, kekik, nane hepsi bende var. Full tax bunu da size yaparım. Yukarıdaki baharatları eşit oranda karıştırın ve tüm çorbalarınıza, yemeklerinize, salatanıza, garnitürlerde ekleyebilirsiniz. Evet, bu baharat mix var. Bunu arkadaşlar çorba, baharat hepsinde kullanıyorsunuz ki metabolizmayı hızlandıran. Kabak çorbası tarifi: 3 büyük boy kabak, 1 yemek kaşığı bulgur. Ben bulgur asla kullanmam. Bak kabak çorbasında bulgur kullanılıyor. 1 demet dereotu, 1 orta boy soğan, 1 su bardağı yarım yağlı süt. Kabakları, soğanları, dereotunu doğrayıp az suda bulgurla pişirin. Blender'dan geçirin. Kaynamaya başladığında yavaş yavaş karıştırarak likit sütle ekleyin. En son ince kıyılmış dereotuyla ve pul biberle süleyip servis edin. Benzer ve diğer tarifler için kaynağı diyor, göz atın diyor. Ben orayı bile okuyorum size yani.
Detoks yapanlar nelere dikkat eder diye başlıklar, bir sürü bir şeyler var arkadaşlar. Ben size listeyi de eğer kopyalayabilirsem bu videonun altına yapıştıracağım. Sizlerden tek ricam, ne olur eleştiri yaparken düzgün yapın. Ben diyetisyen değilim, kendi videolarımı paylaşıyorum. Eğer kilo vermek istiyorsanız takip edebilirsiniz. Eleştirinizi dikkate alıyorum. İşte tabağın, çanağın hepsini dikkate alacağım. Çünkü bunlar benim için çok önemli. Kilo verdim veremedim, bunlar veremiyorsun, şurada yanlış yapıyorsun, burada yanlış yapıyorsun diyorsanız. Benim beslenme tipim başına, evet ben bulguru çok tüketiyorum. Onları da dikkate alacağım arkadaşlar. Ama kendi yapımı çok iyi tanıyorum. Bulgurda vazgeçemem ama <laughs> bu hafta vazgeçtim valla. Verilecek benim 55 hedef. Daha önce 58 indim. Bundan 2-3 ay önce tekrar geri alındı. Benim hedef 55. Belki altına da düşebilirim. Hep 55'te kalayım diye. Bu kiloda benim. Dediğim gibi arkadaşlar, pazartesi grupla birlikte, dediğim bu YouTube grubuyla birlikte başlıyoruz. Instagram'da da vardı adresim, diyetteki sosyolog, dondurdum. Eğer benimle birebir yazışmak istiyorsanız sizin için tekrar açarım. Oradan bana yazarsınız. Şu an dondurdum. Sebebi ise sadece ben YouTube'la ilgilenmek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kabak detoksuna başlıyoruz yarın. Her şeyi verdim size, bilgileri de. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, destek vermeyi unutmayın. Ön yargısız her şeye yaklaşırım. Ben öyle yaklaşıyorum. Her şeye açım burada ama kötü eleştiri değil, yani böyle aşağılayan eleştiriler değil. Eleştiri dozunda yapılmalı. Benim cevaplarım zaten size dozunda geliyor. Dediğim gibi ben iki öğüncüyüm ve iki öğünde asla vazgeçemem. Yani yıllardır böyle. Bunun açıklamasını yaptıktan sonra bir şey daha getireyim. Gün gün diyet listesi paylaşılacak. Gün gün yapacağım. Bu tarifi, yani bu listeye sadık kalıp listeyi de yapacağım. Umarım sizler de iyi sonuçlar alırsınız. Ben de iyi sonuçlar alırım. Bakalım bizler ne alacağız. Tartıma kadar her şeyim yarından itibaren sizlerle birlikte. Pes etmek yok, yorulmak yok, yılmak yok. Hiçbir şey bizi yıldırmayacak. 3 günlük kabak detoksumuz başlasın ve sizler de bana tartı sonuçlarını yazabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Ne kadar verdik, ne kadar ettik hep bu videonun altına yazabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Yarından itibaren kabak detoksuna başlıyoruz. İnşallah iyi sonuçlar alacağız ve size gün gün video paylaşacağım vlog halinde. Gün günde zaten kabak detoksu diye bir oynatma listem var. Orayı engelleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.